Merhaba, İlker Çağlayan ben. İlker'le İyilik Sağlık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir özgün keto tarifle sizinle beraberim. Bugün keto kumpir yapacağız. Yani bildiğimiz kumpirin keto versiyonunu yapacağız. Eğer hazırsanız kağıdınızı, kaleminizi alın. Malzeme listesine iyi bakın. Başlıyoruz. Evet, keto kumpirde mantığımız çok basit aslında. Ne yapacağız? Patates püresi, yani kumpirdeki patates yerine yine karnabaharımızdan bir püre yapacağız. Ve üstüne de burada malzemelerimiz var. Keto'da izin verilen malzemelerden kullanabileceklerimizin en lezzetlisini kullanacağız. Evet, ne yapıyorum? Önce burada kaynayan bir suyum var. Onun içine karnabaharları atıyorum. Karnabaharlar haşlanacak. Yine içine birazcık tuz atıyorum ki bu tuzu içine çeksin ve daha lezzetli olsun. Şimdi karnabaharlar burada haşlana dursunlar. Biz burada ben malzeme olarak mesela organik sosis seçtim. Onun yanında birazcık mantar koymayı planlıyorum. Bunları hemen şöyle soteleyeceğim. Önce mantarla başlayacağım. Şu tavada gördüğünüz gibi bir sürü tavam var bugün. Biraz zeytinyağını koydum. Yine içine mantarları atıyorum. Mantarla ne çok yakışıyor? Sarımsak çok yakışıyor. Yine bol sarımsağı koyuyorum. Hatta bunun bir kısmını mantara kullanayım. Bir kısmını sosisle kullanacağım. Evet, bunun altı yanıyor. Şimdi sosisi yapacağım tavanın altını da yakıyorum. Şuraya biraz daha şöyle zeytinyağı. Evet. Bu kumpir iki kişilik bir kumpir. Bir kişi için bence biraz fazla. Yani karnabahar gramajında bir problem yok ama üstündeki malzemeleri biraz daha azaltarak tek kişilik de yapabilirsiniz. Ama bence iki kişi bile bu malzemelerle gayet doyar. Evet, sosisleri de attım. Sosiste biliyorsunuz şarküteri ürünlerinde mümkün olduğu kadar organik kullanmamız gerekiyor. Neden organik kullanmamız gerekiyor? İçerisindeki sodyum nitritten dolayı. Sodyum nitrit bizim bağırsaklarımız için, bağırsak duvarımız için iyi bir madde değil. Bu tarz şarküteri ürünlerine sodyum nitrit konulmasının sebebi bakterileri öldürmek biliyorsunuz. Ama maalesef bunları çok fazla tüketirsek o sodyum nitrit bizim bağırsaklarımızdaki iyi bakterileri de öldürüyor. O yüzden eğer şarküteri ürünü kullanacaksak organik kullanmamız çok çok önemli. Şuna da dikkat etmek lazım. İşte ya bizim kasap bir tane sucuk yapıyor.
Çok iyiymiş, kendi sucuğunu yapıyor falan demeyin. Çoğu kasap sodyum nitritin ne olduğunu bilmez çünkü pembe tuz olarak geçer bu. Derler ki kasaplar herkese, yani kendi sucuğunu yapıyorsan bu pembe tuzu atacaksın. O pembe tuzu bir tuz zannederler ve maalesef çoğu kasap bunu sodyum nitrit olduğunu bilmeden kullanır. Siz sorarsınız kasaba, dersiniz ki sodyum nitrit kullanıyor musun? Hayır ablacığım kullanmıyorum ya, neden sodyum nitrit ne demek falan der ama aslında pembe tuzu yani sodyum nitriti kullanıyordur. Evet, mantarları da sosisleri de çok fazla pişirmeyeceğim. Sadece böyle biraz çeviriyorum. Evet. Mantara gerçekten sarımsak çok yakışıyor. Birazcık tuz da koyacağım. Biraz karabiber. Evet, sosisler oldu. Bence sosisleri daha fazla kızartmaya gerek yok. Sosislerin altını kapatalım. Şimdi mantarların altını kısıyorum. Mantarlar olurken bizim mor lahanamızı bu turşu kıvamına getireceğim. Biraz daha böyle fermente olur. Hani kumpircilerde vardır ya. Şöyle bir kabın içine alıyorum. Mor lahanayı atıyorum. Burada elma sirkesi var. Bir tatlı kaşığı elma sirkesini içine ekliyorum. Bol tuz koyuyorum. Evet, ve tuzla beraber, elma sirkesiyle beraber bu mor lahanaları iyice ovuyorum. Bunu bir süre bırakırsanız bu şekilde zaten fermente oluyor, turşu oluyor. Ama ben hemen öncesinde yapıyorum. Evet, bu arada mantarlar da oldu. Mantarların da altını kapatayım. Evet, şunu şu şekilde göstereyim. Böyle iyice sıkıyorsunuz. Suyu çıkıyor. Sindirimi de daha kolay oluyor mor lahananın bu şekilde. Evet, artık şimdiden yumuşamaya başladı bile.
Evet, bu fazla çıkan suyu kullanmayacağım, atacağım. Ama ne kadar çok sıkarsanız o kadar yumuşuyor. Evet, bence bu yeterli. Bunun da altını kapattım. Evet, mantarlar tamam, sosisler tamam, diğer malzemeler zaten pişmiyor. Şimdi ben buraları birazcık toparlayacağım. Evet, karnabaharı püre haline getireceğiz ve sonra da kumpirimiz hazır olacak. Evet, karnabaharlarımız haşlandı. Burada yine kumpirin içine koyacağımız mantarımızı yaptık, sosisimizi yaptık. Diğer malzemelerimiz de hazır. Şimdi bu bir kevgirle buradaki karnabaharları suyunu süzerek ama birazcık da suyunu bırakarak, çünkü çok kuru olursa karışmakta, püre haline gelmekte biraz zorlanabiliyor. Aldım. Yine kumpircilerin yaptığı gibi burada ne yapıyorum? Bunun içine tereyağını atıyorum. Bu şekilde. Onlar böyle kaşarı koyup tereyağını koyup karıştırırlar. Ben onu burada bu şekilde karıştırıyorum. Evet, bakalım ne durumda. Evet, bence gayet güzel olmuş. Bir kaşıkla şöyle kenarlardan da alalım. Evet, tam bir kumpir kıvamında. Şimdi bunu ne yapacağız? Alacağız. Tabii ki patatesimiz yok. Patatesin kabuğunun içine koyamıyoruz. Yapacağımız şey en benzer bir kap bulup burada şöyle bir kabım var benim. Onu kullanacağım. Bu şekilde patates püresi gibi. Evet. Bunu şöyle iyice yayıyorum. Evet, şimdi sırayla üstüne malzemeleri koyacağım. Burada neyle başlayalım? Hadi turşuyla başlayalım. Burada dediğim gibi siz ketojenik beslenmede izin verilen istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben bunları seçtim. Buradan direkt sosisle devam edelim. Sosisin yanına mor lahana güzel gider. Şöyle mor lahanamızı da koyalım. Mor lahananın yanına mantarlar gelsin. Evet, zeytin, dilimlenmiş yeşil zeytini de son kalan boş yere koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi keto kumpirimiz hazır. Hepinize afiyet olsun.